Sadece tek başına mı gideceksin böyle?
Oğlum ben acayip terliyorum ya. Şeyi kapatacağım şimdi. Hava çok sıcak.
Senin için çok zor ama. Bu elolar adamı tek başına veremeder.
Ter hava sıcakmış.
<laughs>
Kısa kollu oturuyor adam terliyor ya. Zengin.
Vallahi.
İşte parası olan parası olmayan Asım.
Yani ben burada 3 kat giyiniyorum. Üstüme battaniye alıyorum. Üşüyorum lan.
Kanka tamam da kusura bakma Asım. Ben vücudumu çıkartabilsem çıkartacağım dönemlerde sen yanında UFO açıyordun.
<laughs>
Oha. Ben ufağı açtım doğru ama o kadar soğuktu mu oralar hava?
Evet. Ertuğ abi eve bir geliyor. Adam böyle bu ne oğlum bu nasıl sıcak diyor. Aynen Asım yazın camı kapattırıyor. Gelmiş ne diyor. Doğru söylüyor adam.
<laughs> Gerçekten o kadar mı ya?
Bak. Asım'la Gaming House'da yaşamak çok zor yazın.
<laughs>
Oha.
Furkan yapmış çıkacak oraya.
<laughs>
Ben yazın klima açıyorlar. Klimayı sürekli kapattırıyordum. Furkan dövecekti beni en son büyük ihtimalle.
Ya da şey sıcağı alıyordur klimayı falan.
Aa, oğlum UFO yakıyor adam UFO yanında ya.
Açtırmıyorum abi ben. Sıcak klima falan bilmiyorum. <laughs> Oğlum o UFO'yu biz herkes üşüyordu oğlum takımdaki.
<laughs>
Hayır abi öyle bir şey yok.
Sen şeyi çok kullanıyor muydun?
<chuckles> Yok elisi elimi popomun altına koyup üstüne oturuyorum.
Böyle el ısıtıcı var ya. Elinde oynuyorsun. Ha, altına koyuyorsun. Aynen.
Ha.
Doğal natürel ısıtıcı.
Abi bizim zamanımızda el ısıtıcı yoktu öyle.
<laughs>
Biz öyle ısınırdık zamanında öyle alıştık.
Televizyondan bir klima mı açsak ya, doğru söylüyorsun.
Ben 2016'da oynadım. Şeyde Riot'un ofisinde vardı. Vermişlerdi bize ta 2016'da.
Biz 2013'te İsveç'te elimizi hissetmezdik o el ısıtıcı yoktu.
15'te mi? Hadi ya.
Koray'la tabii aynen.
Eğri mi elektrik verme.
İsveç'te de ne soğuktu var ya. Oo.
Asım Master'a kastığım zaman oradan selam göndereceğim sana da sen oralardasın.
Oğlum sen en son ne zaman master oldun? Bir sorabilir miyim? Bir saniye öncelikle.
Geçen sene.
Geçen sene. Bu sene master falan hiç olmadım mesela.
Yok olmadı.
Sıfırdan kastıktan sonra master olabileceğini düşündüren şey nedir sana tam olarak?
Kanka hani şey olsun, content olsun hani.
Mesela aynen. Mesela Naru da geçen yaptı galiba sıfırdan master'a. Diamond oyuncusuna. Sen kimsin? Master oluyorsun kardeşim.
Kanka bak.
Sıfırdan Diamond'a yazacaksın oraya.
Tamam Asım, olduğum zaman seninle de görüşürüz o zaman.
Asım ya. <laughs>
Zed midse bitkinlik alabilirim. Şimdi şu son pike jungle da olabilir. Oğlum gerçi adamlarda bu nasıl pick oğlum? Zed %100 mid olacak büyük ihtimal. Çünkü Sion ya da Malphite jungle.
Aynen Zedmit. Sen rahat ol. Ben sana coaching yapmaya geldim şimdi kardeşim buraya.
Teşekkür ederim Asım'cım. Benim anlamadığım şey Twitch mid mi yine?
Hemen Twitch değildir la Zedmit'tir bence.
Bence de ben eğri giriyorum ya. Eğri mi girsin?
Ama o Twitch yarı zamanlı mid lane kardeşim öyle düşün sen. Level 1'de, level 3'te.
Abi zaten fittiriyorum ya. Az önceki Twitch'e ben niye tutturamadım ya? Malphite mid mi? Aa, olursa sıçtık.
Yok yok. Olabilir ama yok hey, yok yok kanka ama senin yaptığın mantıklı olan.
MR girmedik. Malphite mid ağlarım ya.
Bence yöne banlamış. Mid değildir ya. Top lane o adam.
Aha karşıdaki Sion troll. İnşallah gelip gelip ölür.
<chuckles>
<laughs> Master olmaya çalışırken benim hayaller. <laughs>
Abi ama bir dakika, benim takımıma adam dakika bir Asım, bir buçuk pardon, bir levelde öldü çıktı oyundan.
O çok var ya ilk 10 maçta, evet.
Bu elolar kardeşim, bu eloların asıl zorluğu 5 kişi bir takım olabilmektir.
Evet.
Dritskot hoş geldin. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu elodan %100 çıkma taktiği. Karma mid. Çekeceğim karmayı. Lane'i zaten domine ediyorum. Oğlum bu sion script sion mu acaba lan?
Aa.
O ulti atıp tır şoförü Sion'lardan mı acaba bu?
<chuckles> Philip Estrada kanka, adam Fast and Furious'tan kaçmış şoför ismi değil mi lan? Baksana ismi herifin. Böyle Meksikalı havası falan var.
Oğlum inşallah öyle bir şey değildir ya.
Var ya o herif şimdi driftleyecek vallahi kanka. Smurfleyecek yani her türlü.
Aa bak Twitch, Irelia, başka ne var? Smurf çarı. Bu ikisi bayağı Smurf. Shaco.
Bence bu elolarda jungle falan oynuyorsan Kindred, Kha'Zix onlar müthiş iyi ya. Direkt oyun açıyor.
Yo yo bak direkt Irelia, Twitch fena. Qiyana da sağlam.
Twitch'te Irelia çok fena bu arada. Direkt midden aç 2v1.
Abi Gold'un sonuna kadar falan jungle oynaman lazım. 711. Boş yapmayalım. Evelynn aynen.
Aslında sen Sylas falan oynuyorsun. Onlar da çok iş yapar bu eloda. Bence Syndra'dan falan Sylas daha iyi olabilir.
Ama ulti ya first pick Sylas atacağım, adamlar sonra ulti olmayacak. Mesela şu an Malphite olmasa ulti yok gibi bir şey oluyor.
Evet ama oynanır yine de bence. Ultisiz bile oynanır o çar ya bu elolarda.
Malphite az önceki Malphite mi lan acaba?
Mal mı değil mi göreceğiz birazdan.
Hayda. Az önceki Malphite iyi oynuyordu lan bence. Peki ben bir şey soracağım. Asım ve Leontio size soruyorum. İnsanlara Smurf Q'nun var olduğunu nasıl anlatabiliriz?
Şu an sen smurfliyorsun kardeşim işte.
Yani
Hayır hayır. Benim için bahsetme.
<laughs>
Normal genel.
yani şöyle söyleyeyim. Mesela bir tane hesap Diamond 4'tür. O adam Master'larla oynuyorsa Q'su direkt Smurf gibi bir şey oluyor.
Hayır onu geç onu geç.
Ha, ha, küçük elo'da mı?
Silver'dan bahsediyorum. Adam mesela aynen.
Ha, onda şöyle mesela çok yüksek win rate'li bir adam karşına geliyorsa 70-80 win rate ve senin 50 win rate'in varsa ya da oyunda herhangi bir 50 win rate varsa o direkt Smurf Q. Yani 80 win rate'li adamla
Yok bence direkt değil. Silver Elo'da bir adam karşısındakini 10 kere kesip dakika CS yapıyorsa o adam o Elo'nun oyuncusu değildir.
oralardan tabii anlarsa ben direkt eşleşmeyi diyorum canım.
Yok direkt ben maç içindekinden bahsediyorum.
Adam belki çok iyi oynuyordur. Silver'dan çıkamıyordur koç.
<laughs>
<laughs> Bu arada Smurf Q çok tiksinç ya.
Peki %47 win rate ya.
Hiç güzel bir şey değil. Adamlar duo giriyor bir de tek oynuyorsan
Bu eskiden yoktu bu arada ha. Eskiden yoktu bu olay.
olabilir. Ben eskiden çok hesap kasmazdım da.
Bunu %100 eminim boostları yavaşlatmak için yaptılar. Yani millet boostlamasın diye.
Yavaşlamadı ki bence.
Tamam yavaşlamadı da şimdi Doğu'yu da kaldıracak adam.
Bilemeyiz. Oo sen booster. Hocam sen nereden biliyorsun yavaşlamadığını ya?
Doğu'yu da kaldırınca
<laughs> Daha da hızlan, daha hızlı. <laughs> Ama Duo'nun kalkmasını çok istiyorum ya. Vallahi yani şu Master Diamond karışık elo var ya orada çok nefret bir yer yani. Karşına iki tane duo adam geliyor mid jungle mesela.
oğlum aa bak script'e denk geldik yine.
Oynayamıyor.
Gördün mü Doge'u adamın?
Adamın docu gördün mü?
Adam belki çok, çok iyi oynuyordur yıllardır işte o chatte olur ya abi çok iyi oynuyorum Silver'dan çıkamıyorum.
<chuckles>
İşte o adamlar geliyor oğlum senin karşına.
Hayır hayır. Sen adamın docu gördün mü?
Falan değil adam. <laughs> Gördüm bu arada.
<chuckles>
Adam iyi oynuyor çıkamıyor abi işte belli ki.
Abi kamyoncu tır şoförü sion geldi karşımıza ya.
Ultisi gelince Zhonya al kanka direkt ilk eşya.
Harbi Zhonya almamız lazım yoksa. Bak bak Asım doca bak adamın.
Dur bakayım. Yok şu an normaldi lan şu anki.
Hayır oğlum, adam birden döndürüyor ya tırı. Gerçi adam tır şoförü normal ya.
Yok be. Bence bana normal gibi geldi şu an. Bakayım bir.
Abicim Silver Elo adam Q'yu nasıl dojluyor, boş yapma.
Oğlum adamlar o kadar mal değildir. Oyun bilgisi zayıftır adamın belki. Mekanik olarak iyi olan oyuncular var ya bir sürü.
Aha. Tamam script değil kanka.
Baksana abi adamın oturmuş vuruyor minyon oğlum nasıl?
Jungle nerede? Şimdi jungle'dan gank yiyip öldüğüm sahne değil mi burası?
Aynen. Bak senin jungler'ın gelse oyun bitecek ama rakip jungle gelecek oyun bitecek şimdi. Klasik League of Legends.
Lost Ark'ı bıraktın mı Asım sen?
Yo şu an oynuyorum.
Hı.
<laughs> Şu an oynuyorum.
<chuckles>
<laughs> Çerezi izliyorum daha çok ama solda kaos dönüyorum işte.
Ben de altta batarak izliyorum da <chuckles> biraz zorlu mücadelemiz var ya.
Ya ben sağ ekrandan izliyorum ya direkt full sağ ekrana bakıyorum ben.
He, doğru. Bana
Berserk olduğu için
Güzel ezdik. Karşımızdaki adam Smurf olmasına rağmen koridoru dar ettik adama.
Script Smurf artı kamyoncu ama yine duramıyor.
adam sürekli bak chat fark etmiştir. Çerez'in karşısına gelen herkes bir smurf yapma çabası var Çerez'in. Zemini hazırlıyor sürekli fark
<laughs>
Evet.
ettiyseniz.
Tabii kanka bu işler.
Çünkü ölürse bahanesi var.
Oo.
<clears throat>
VP
Adam Smurf oğlum.
Aynen.
team.
<chuckles>
VP team. Thank you mates.
Adam- <chuckles>
Tamam bak, takıma moral vereceğim. Bu maçtaki amacım bu.
<chuckles> Oynayarak taşıyamayacağım fark edince ben <chuckles> takıma moral vereyim. Onlar taşısın.
VP bak herkes moral. Şu an mod. Bravo takım. Bravo. Bak şimdi bu maç lose olma ihtimali yok. Çünkü mental olarak şu an öndeyiz. 1-0. Fiora don't worry. Fiora don't worry. You can win late against Malf. Şöyle yazalım. O da hani desin ki ya takım arkadaşıma bak ne güzel şeyler yazıyor bana falan.
Adam şimdi direkt kestan diyecek bir oradan sana bir anda.
Oğlum adam Türkmüş lan. Tamam. Adamsın kardeşim.
<chuckles>
<laughs> Adam yoksa kapıları tutuyor mu?
Kanka ya büyük ihtimal karşıda da var ya. Bak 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 Sion'un hareketlere bak. Bak bak.
Aa, adam mouse kullanabiliyor, ileri geri yapıyor. Wow.
Asım kanka. Adam ben anlarım kanka Smurf'ü.
Wow. Adam bir ileri bir geri bastı.
Abi chatte yok mu kamyon şoförü, gerçek hayatta kamyon şoförü olan hiç?
Wow.
Anlar adamın olup olmadığını.
Helal oğlum Diana. Oo, Doge'a bak. Bu adam bak şimdi bu adam script'i boş yapmayın.
Oo, bir saniye. O dodge fenaydı bu arada harbiden lan.
Boş yapmayın şimdi bak. Tamam her işin şakası eyvallah da yani.
Ama arada açıp kapıyor mu acaba adam?
Büyük ihtimal.
Çünkü bazen çok kötü. Oğlum o dodge neydi lan öyle? Ama arada dodge'lamıyor.
Bak kanka ya. Arada dodge'ımı Q gererken dodge'lamasın Asım bir zahmet. Bak şimdi.
O zaman Sion niye oynuyor ki adam? Başka çarla sıkıntı.
Oğlum Sion'un scriptini bilmiyor musun sen?
Ulti diyorsun, onu demiyor musun?
Evet.
Bu arada
Çok OP.
Adam AD mi kasıyor?
o adam Ghost Heal'la oynuyordu değil mi?
He.
Ghost Heal niye oynuyor ki manyak ya?
Bilmiyorum.
Adam
Belli etmeyeyim trollmüş gibi görüneyim falan mı acaba?
Aa, geçen maç sık.
bence.
Aha. Bak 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 bak.
<laughs>
Ha?
Al ne oldu lan? Ne oldu lan?
<laughs>
Abim YouTube'a video çıktı ya. Başımıza script geldi.
Aynen. Ünlem yeni kanalda, ikinci kanala.
Elimize, aynen.
<laughs>
Elimize verdi. Yaz yaz.
Hayır oğlum bak az önceki Twitch'te script. Siz inanmıyorsunuz ama bak. Vallahi öyle.
Şimdi,
Anlayabiliyorum abi.
oğlum adam script Silver'da hala, o nasıl oluyor ya? O kadar kötü mü adam?
Kanka adam takılıyor işte ya. Banlanıyordur oğlum zaten.
Tam golda çıkacak ban yiyor karakteri.
Aynen. <laughs> Ben yeni çar açıyor falan.
Evet az önceki Twitch karşıda zaten. Büyük ihtimal onlar duo falandır. Arkadaşını da almış double script takılıyorlar işte.
Ya da şey yapıyor olabilir mi? Hilenin tanıtımını yapıyor. Birilerine satıyordur bu oynadan.
Oğlum yani anlıyoruz yani onu. Script olduğunu.
Peki Asım, sen tek başına Çerez'in master olabileceğini düşünüyor musun?
Bizim Master olduğuna dair bir kanıt gösterin bana, inanayım.
Asım.
Bence olabilecek oyunculuğu varsa da tek başına kastığı için mentalini yitirecek, olamayacak.
Yok yok, bence Master olur bu arada. Master eskiden olsa belki 3 sene önce zordu da.
Oğlum 3 sene önce zaten ben full master'dım Asım. O zaman daha iyi oynuyordum
<laughs>
Yalan.
çünkü.
Yalan.
Kanka ispatlarım bunu ama bak.
Yalan.
Bunu ispat...
Söylüyorsun hep yalan.
Adam ultisini bekliyor ya. Ultisi gelir gelmez öleceğim.
Kanka Zhonya alman lazım, bak beni dinle.
Evet. Alacağım alacağım.
İlk eşya direkt. Şeyi al. Lost Chapter mı? Last Chapter mı? Onu al.
Aynen. Lost Chapter'dan Zhonya'ya gideceğiz.
Direkt Zhonya al. Fiora'da W basar. Öbürleri de ölüversin canım, yapacak bir şey.
Bak şimdi Sion ultiyi koyuyor bak. Cine. <laughs>
O zaman sen de iddiasına mı girelim ya? Bir yemek borcum vardı, iki yemek borcun olsun. Master olamazsın bence diye. <laughs>
Girelim kanka. Bak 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 geliyor kanka.
Oo.
Adam ooo.
Ya. Ay ay.
Outplayed.
Adam iyi oyuncu bence.
Zhonya nerede? Adam baya...
Mahvetti.
Bu arada arkadaşlar bu Smurf Q'da değil, script de değil. Adam iyi oynadı.
Aynen.
Adam Silver'da daha Silver'daki Sion'ları yenemiyor abi. Wow.
20 yıllık kamyon şoförü adam.
Meslek değişimine gitmiş adam.
Neyse ya, YouTube kazandı öyle düşünelim. Bu maç YouTube'a direkt gidecek, istersem 0.30 oynayayım.
Zemini yine hazırladı bak, 0.30 oynayacak ya. YouTube'a content diye öldüm diyecek.
Kanka Zhonya alacağım. Diana bayağı güçlü bu arada. Biz bu maçı yeneriz ya. Fiora falan da var.
<laughs> Söyle çabuk Zhonya alsın o da.
Heh.
Nashor'u hemen yere bıraksın, Zhonya alsın.
Adam kendi oyununu oyna bak dalgana yazdı bana ya.
Oo, like normal silver guy diyor sana lan.
Çok iyi takım.
Oğlum takıma bak nasıl taşıyor lan. Adama yazsana sensin silver köpek yaz. Ben master oyuncusuyum de. Ben lynxçerez de.
Adam 0-2 yazacak sonra kanka bana direkt.
It is unranked to master yaz. It is unranked to master.
<laughs> Oğlum.
<laughs> Çabuk çabuk.
Bu arada ciddi söylüyorum kanka, daha normal bir maç oynamadım ha galiba. Sürekli böyle bir şey oluyor maçta.
Reis öyle bir şey yok ki zaten. <laughs> Normal bir maç yok orada.
Bak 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 Sion'a bak. Ne oldu Diana? Bu Sion, ben videosunu çektim ya Sion'un. O yüzden sinirlendi bana büyük ihtimal. O yüzden.
<laughs> Smurf ile seni snipe'lıyor kanka adam.
Aynen aynen. Adam büyük ihtimal ban yedi kanka.
I'm silver bastard.
Adam <laughs> öcünü alıyor şu an.
O cin sinirlendi I'm silver bastard diye.
Aha.
Chat'te neler düşük konuş. Oğlum IQ düşük mü lan bu oyunda?
IQ düşük mü?
<laughs> Elo düşük anladık onu da.
Abi Jhin mid'e gitseydin ya.
<laughs> Elo ile orantılı olarak IQ de düşük ama.
Oğlum chat'tekilere ne oluyor hocam? Bu oyun için sadece.
Bu oyun için geçerli o ya. Asım bir de şey alıyorlar biliyor musun? Scriptsion'a. Bu ulti cooldown'unu düşüren item var ya.
Axiom.
Oo, oğlum çok iyi lan. Adam ultiyle zaten sürekli kill alıyor.
Aynen aynen aynen.
<clears throat> Oğlum adamlar
Zaten full AD kasıyorlar onda ya. Prowler falan alıp tek ulti çarpınca öldürmek için.
hani adam script için eşya build'i yapmış oğlum.
Adamın chatte yazdığı şeye bak. Abi ben de kullanıyorum script. Adam çalıda işte totem yoksa sana ulti atamaz yazıyor. <laughs>
<laughs> Nasıl yani?
Ya oğlum.
<laughs>
Vallahi 20-13 hoş geldin kardeşim.
Ben bu arada bilen varsa gerçekten merak ediyorum. Sion ulti bastıktan sonra sadece sağ klik atıp bırakıyor mu, kendi mi sağ sol yaparak yürütüyor?
Target'ı seçiyor mu mesela adam abi?
Bence seçiyor target'ı, aynen bırakıyor öyle. Ben öyle düşünüyorum yani.
<clears throat>
Hiçbir fikrim yok. Space basıyor diyorlar.
Çünkü bir kere gördüm.
Adam dibinde flash attı. Böyle Sion'un dibinde flash attı. Sion ona dönüp vurdu tekrar. Mesela o kadar hızlı klik atamaz yani biri.
Oğlum ben attım işte. Az önce flash attım, adam bana çevirdi direkt.
Chat'te script bilenleri banladım bu arada.
<laughs> Heh, Zonya'mızı aldık.
Kırdım hepsini.
Abi bana geri dönse bile adam tam bana çarparken Zonya basacağım işte. Oğlum öyle olmayacak. Adam geçip gitmeyecek mi? Gerçi bir dakika, geçip gitmeyecek adam. Bir dakika lan, adam böyle dönüp dönüp Zonya bittiği zaman geri dönmesin.
Oha, tam çarparken basacaksın kanka.
Oğlum aha ses geldi. Bak bak bak.
Bu böyle
Yat aşağı. Ne oldu? Salak Diana. Play like a silver. Sazan herif seni.
yaz adama yaz. Nerede Zonyan nerede yaz?
Hayır hayır, adam iyi oynuyor ya. O adamlar hala anlamadı oğlum adamın script olduğunu bu arada.
Nasıl anlamıştır oğlum?
Vallahi oğlum kimse yazı yazmıyor. Şaşırmıyorlar. Normal bir şey mi adamın script açması?
<laughs> Silver'da çok normalmiş kanka.
<laughs>
Adam oyunun nasıl bir şey olduğunu bilmiyor ki hilenin nasıl bir şey olduğunu bilsin.
<laughs>
<laughs> Ayrımı yapamıyor yani. İyi oyuncu zannediyor sadece.
Silver'da sıradan bir gün harbiden öyle.
Aynen.
Yazacak şimdi Sion wow what a smurf yazacak adam şimdi.
Aynen. Bir dahaki Sion alacak.
Aynen aynen.
Niye dönmüyor lan bu?
Wow, this Sion is so good falan, hani adam şey sanıyor değil mi? O öyle yapılabiliyor falan.
Mid diff yazacak şimdi.
Ben anlamadım şimdi bu nasıl iş oluyor? O zaten %99 o aynı arkadaş. TR'deki analizini yaptığım arkadaş ama yazı yazmıyor chat'e.
Veya sen analizini yaptığın için milletin canı çekti. Şimdi herkes script alıp solo queue'yu mahvediyorlar. Hep Sion scriptler geliyor.
Yok kanka ya. Öyle olsa haberim olurdu. Yazarlardı.
İşte artık var.
Biz bu maçı da oğlum eksi win rate'e düştüm ben.
3-2 yazıyor. Sen 3-3 müsün şu an?
3-3'üm şu an.
Oo, bir de bak yazmamış. Aa.
Abi
He.
o senin video çektiğin adam bu arada Türk değil. Türk çekmiştin ya TR'de Sion videosu.
He.
Türk değil o adam. Onun doğusu Nidali Türk. O değil.
He.
TR'de hesaplar daha ucuz diye TR'de deniyormuş adam.
Heh.
Biz bu maçı nasıl kazanacağız? Bak Diana var ya. Sırf egosundan kaybetti bak. Geri geliyor. Aa salak kullanamadı script'i. Diana yemin ediyorum egosundan kaybetti. Adam oynasa bizle kazanacağız. Yani dediğimi falan yapsa hala Zonya almıyor. Neyse Allah'tan Syndra oynuyoruz da ultimiz dodge'lanmıyor bari. <laughs> Ha kanka.
Adam çok pis bakıyor kanka, yine dikkat et sen söylemesi.
Ultisi yok ya.
Oy ha? Aldınız, onun da ultisi yok. Hadi onu Diana. Niye Q'ye denemedin direkt E bastın lan hayvan Diana.
Yoktu ki oğlum. Ha Diana'dan mı bas?
Hey Diana'ya diyorum. Deneseydin en azından E basınca ölmüşe belliydi adamın.
Bu ne oğlum?
<laughs> Çok iyi lan. Oha.
Oğlum adam kafamda ultiyle bekliyor. Şaka mısın?
Oğlum şu...
<laughs>
<laughs>
Aa, sorsana nereden almış?
Hayır hayır, reklamda.
Salaklara bak bak, yeni fark etti herkes, görüyorsunuz mu? Adamlar anlamıyor işte. 1000 saattir yazdım size Sion script diye.
Oha. O bu ne güzeldi lan öyle. Adam
Yok kanka ya, şey bu Silver ile normal bir gün yani bu şey. Hani script de değil.
Aynen.
Böyle dediğin zaman öyle diyorlar çünkü.
<laughs> adam
Yok abi ya normal zaten, normalde de böyle oluyor ya falan diyorlar.
<laughs> iyi oynadı, iyi oynadı vallahi iyi oynadı.
İyi oynadı ya adam. Öyle diyor, şey değil. Yo, iyi oynadı adam. Sion main'miş, ben sordum. Baus FFC izliyormuş bayağıdır.
<laughs>
Aynen, Paul Walker'dan ehliyet almış adam. Dominic Toretto karşımızda kanka.
Oğlum adamın ismi işte aynen baksana Dominic Toretto gibi ismi var adamın oğlum ne şeyden çıkmış.
Dominic Toretto'ya karşı oynuyoruz.
Direkt Fast and Furious'tan Need for Speed 2 main böyle adam yani.
Aa, Sion bastı ultiyi.
Underground.
Allah'tan bana gelmiyor.
Kanka seni artık kesecek değerde görmüyor adam fark ettiysen onu.
Ya bitti oyun ya.
Midi.
Ama bu arada normal bir şey değil ya. Hani bu tarz şeylerin bu kadar kolay kullanılıyor olması falan garip. Adam dümdüz kullanıyor mesela.
Oğlum senin Diana fena feda ha. O mahveder ha o şeyi.
Kanka fed olsan olacak.
Diana.
Adam toksik.
Fiora da mı toksik? Pardon Fiora demek istedim.
Diana zaten. Evet, Fiora mı güçlü diyorsun sen?
Ha.
Side'dan falan giderse bence bir şeyler yapabilir. Çünkü Sion'a, Fiora'nın W'sunu engelleyebilecek mi acaba? O da garip.
Onun da sağ sol <laughs> yapan dodge'lar kanka dolanır etrafı.
Aynen, büyük ihtimal dodge'lar onu da. Bak bak. Scuttle da script.
Bak bak ileri geri yapıyor Scott'ın. <laughs> Wow.
Bu adamın yani bu counter play yok şu an. Zhonya basamıyoruz. Flash atamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Yiyeceğiz, öleceğiz ondan zaman. Banshee.
Zhonya'yı tam nerede basacaksın biliyor musun?
Yok kanka.
Tam duvar dibinde oynayacaksın. Adam tam sırada derken Zhonya.
Kanka adam script ne diyor Asım? Bak.
Duvara çarpacak adam bak. Adam çeviremeyecek. Ne yapıyor Diana?
Tek başına baron almaya çalışıyormuş. Ben de yeni gördüm.
Karşıya script gelir sana mal.
Peki,
Yapacak bir şey yok.
yanında takım arkadaşın varsa basınca adama gidiyor. Direkt dönüyor yanındaki arkadaşına.
Aha. Tamam tamam trollüyorlar burada. Aha çerez vur oğlum. <clears throat> Öldü öldü o da. Of adam.
Oo. Dur lan, ölüsüne dikkat edin adamın. Oğlum baronu aldınız.
Diana yanlışlıkla iyi bir şey yaptı oğlum. Oğlum jungle yok, Twitch geliyor mu? Yok, gelmiyor.
Bak bak, karşıdaki soruyor. Why are you solo Nashing diyor kanka.
<laughs>
Ne cevap verecek çok merak ettim ya. Diana fena bir elemana benziyor.
Oğlum Diana mal dedim ya sana. Adama diyorum ki doğru. Oğlum bak ben mesela atıyorum bir oyunda Smurf'üm veya iyi oynuyorum ya. Ben mesela oyunda şey yaparım her zaman. Takımda birileri farm yapmış mı? Yapmamış mı? Hani bakarım ki kim iyi oynuyor oynamıyor. Ona göre kontrol ederim. Mesela ben farmımı yapmışım. Ulan salak iyi oynuyoruz işte veya Fiora iyi oynuyor. Bunu anlayıp senin de ona göre oynaman lazım. Ama kafa basmıyor o duruma işte adamın. Hala FF atıyor mesela. Bir de bizim kadro çok şey ya. Xerath Jhin çok kötü. 10 level kalmış Jhin. 10 level ne oğlum? O Malphite de çok kötü durumda yalnız ha.
AP Malphite ne ya? Kim öğretiyor oğlum bu elemanlara bunu? Bana da hep chatte Malphite ama AP kas diyorlar.
Abi şuna bak, kafamı kaldıramıyorum ya. Sion basacak ultiyi. Five man ulti nasıl atacak Sion? Geri zekalı, yan yana durmamıza. Script ne yapıyor? Aynı anda tüm herkesi mi hoplatıyor? Mala bak ya. Aynen duvarların yanında oynayıp. Bak şurada mesela Zhonya basarsam çarpar büyük ihtimal.
Ben şeyi anlamıyorum. Script <clears throat> mesela bir şeyleri dodge'lamaya yardımcı olur. Skill'leri tutturur da. Ultiyi nasıl öyle hareket ettirtebiliyor? Oyunu bozuyor la.
Evet evet. Yani öyle bir mekanik olsa ve yapsa tamam.
Hani
Hani öyle bir mekanik yok oyunda.
aynen. Yok işte ben de onu anlamıyorum. Nasıl oluyor la harbiden?
Aa tapa gitti adam. Aa bak Fiora aktı. Güzel. Al buradan.
E bu hilenin olduğu da biliniyor. Riot düzeltebilir sanki bunu o zaman. Sion'un ultisi aniden çevirdiler.
Bence Sion'u direkt reworklesinler, ultisini değiştirsinler ya.
Yok ula, düzeltirler bence. Yazılım asım yazılım. Oğlum yazılım da oyunun olan şeyini değiştiriyor. Öyle yazılım mı olur?
Kazandık bu arada ya.
Of.
Bak mesela bu Fiora da bu Elo'nun oyuncusu değil mesela. Malphite'a neler acı çektirmiş tapta. Zaten çocuk Türk gibi bize yazıyor da. Değil yani. Çık çık.
Gizli doğu mu kanka? Adamlarını yerleştirmişsin Ku'ya.
Gizli doğa aynen. Aşağıdan kanka <laughs> Doğu gir diyor. Şey oyuna gir, karşıya gelirsen sat falan yazıyorum çocuğa.
Aynen abi, gizli adamlarını yerleştirmiş. Chat görün bak nasıl master'a kasıyor koçunuz. Aa, kaç adamın var lan sıraya girdiğinde, doğruyu söyle. Kaç adam satın aldın?
Kanka ilk maç, bugünün ilk maçında Graves geldi karşıya, ağzımıza sıçtı. Çocuk bir de abi map'i kapattım haberin olsun <laughs> yazıyor.
<laughs>
Bak bak bak. Aa bak duvara çarptı Sion. Evet tamam o işliyor kanka.
Ha bak dedim aynen.
Duvar olayı.
Twitch.
Script'e karşı nasıl oynanacağını çözdük. Sana bir sövseniz abi, o chatten niye kimse sövmüyor adamı, ben onu anlamadım. Adam hile yapıyor lan.
Abi adam Talha'yım ben diyor. Talha hangi Talha?
Asım abi şerefsiz, ne yapalım adam. Şerefsiz olduğunu belirt adama. <laughs> Adam da öğrensin, belki bilmiyordur. Dayana da fena oynamıyor ha.
Onun da farmdan belli zaten kanka şey ki. Yani şey olmadı. Adam 200 CS yapmış. Sion şimdi oradan bana gelecek. Bak Sion Türk. Ben bitti demeden bitmez yazıyor.
<laughs> Didos geliyor kanka şimdi sırada yeni Didos atacak hepinize birden. Adam şey serverları kapayacak kanka. Oyun kaybederken.
Dur bakayım, merak ettim ya. Char'ları banlıyor muymuş çocuğun? Bu arada script'e karşı oynanabilecek en iyi şekilde oynuyoruz, biliyor musun?
Lan ne kadar sürede ban yiyormuş. Ha, Discord'a alalım arkadaş ya. Discord'a çağıralım.
Şey kanka, robot ses yapalım çocuk konuşsun Discord.
<laughs> Ay.
<laughs>
<laughs> Çağır çağır gelsin lütfen gelsin.
Bir kere yedim, o da bot'tan. DC gelme şansın
Interview. Yok kanka bir kere dedim, o da boost'tan. Bottan mı?
Bot'tan diyor, bot'ut. Yani hesap satın alımından yemiş, script'ten demiş. Fake niye açayım gelirim yazıyor çocuk. <laughs> O kadar umurunda değil adam.
<laughs> Oğlum, gelsin gelsin çağır. Anlatsın bize biraz işin inceliklerini.
Tamam. Lan öyle değil. Benim DC gir. Adam direkt DC tag'i attı.
Tam eklesin modlardan biri abi. <laughs> Şimdi herkes ekleyeyim adamı soracak abi nereden aldın diye. Reklam yaptı adam.
Ben zaten varım DC'de galiba diyor.
Ha, senin izleyicilerin script yani. Ha.
<laughs>
Anladım hocam, anladım.
Script reklamı yapmış olursun, çerez banlanırsın. Ben niye reklam yapacağım oğlum?
<laughs> Adam oynuyor, onda sıkıntı yok.
Bu arada bu benim analizini yaptığım script gibi değil ya. Bu kötü kullanıyor ya da az mı açıyor bilmiyorum ama benim yaptığımda bak, benim yaptığım analizde sana yemin ediyorum var ya, adam oyun oynatmıyordu kanka.
Arada açıyor kanka.
Bak bu Twitch'te script bak. Bak bak bak. Hareketlere bak adamın. Görüyorsunuz mu? Ulan Twitch.
Bu adamlar iki scriptle bu eloda oyun kazanamıyor mu ya?
Bunların ikisi duo büyük ihtimal. Az önce de Twitch'le ben Ahri ile buna charm tutturamadığımda abi normal ya, senin evlerin çok kötü ya diyordunuz bana.
<laughs>
Ne oldu? Yine haklı çıktık.
Ay, script kıran çerez.
Adamlar iki script bu eloda maç kazanamıyor. Ne kadar garip.
Ama oğlum bize de Smurf'ler geldi ya.
Bir de
3 kişi top lane, yani jungle top mid iyi oynadık bence. Cheating. Bunu da cheating'den banlayayım.
ne bileyim.
Bak bir şey söyleyebilir miyim? Sion oyunda ulti atıp tır şoförü gibi milleti kovalıyor. Ama chat'te ha kimsenin umurunda değil. TR'de olacak bu adamın anasına, avradına, sülalesine, yedi ceddine küfür ederler.
<laughs>
Kimsenin umurunda değil lan. Adam what was that yazdı, bitti.
<laughs>
Lan bu kadar normalmiş. Acaba çok mu gördüler böyle bir şey? Anlamadım. Çok garipti ya. Oğlum gelirse gelecek adam yani. Bekleyin. Böyle bir şey yok ya. Alo. Alo.
Sesim geliyor mu?